Merhaba arkadaşlar. Bugün hangi köydeyiz?
Kafro Köyü.
Bugün sizin için özel olarak pizzalar yapacağız. Izla Pizzeria'ya misafir olduk. Buyurun, beraber gidiyoruz.
Beklemede kalın arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyisiniz? Teşekkür, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne var ne yok?
Hoş bulduk. İyiyiz vallahi.
İzliyorsunuz maşallah.
Evet.
Sürekli işimiz bu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkür, sağ olun.
En son geçen sene görüşmüştük.
Aynen öyledir.
O zamandan şu ana o kadar şey değişmiş ki mekanında, yerinde ve sizde. Biz de merak ettiğimiz bazı sorular var. Tabii çevremizdeki insanların da merak ettikleri var. Yani bir takım onları soracağız size. İsterseniz soralım.
Buyurun tabii.
Yani buraya geliş amacınız, işte daha önce yaşadığınız ülkede ne takım hani düşünceler, fikirler vardı da tekrardan geri döndünüz kendi memleketinize. Bunu öğrenmek istiyoruz.
Yani ben karşıdaki köy zaten bizim köydür.
Evet.
Ben buradan giderken 8 yaşındaydım. 80'lerde gittik. Gidiş o gidiş. Yani 38 seneden sonra ilk defa gelmiştim Türkiye'ye. Ben bu işi orada 24 sene yaptım. Sonra kısmet oldu, geldim köye falan. Dedim yani niye bu işi burada da yapmayalım? Hiç olmazsa yöreye, insanlara faydası olur bize.
Evet.
Yani bir yönden de canlılık verdik buralara. Burası hiçbir şey yoktu burada, dağdı.
Evet.
Yani belki bir sene içinde falan binayı yaptık. 2 senede oldu işletmeyi işletiyoruz. Yani insanlar geliyor, memnun dönüyorlar. Bizim için mühim olan zaten odur, insanların memnun dönmesi.
Evet. O çok önemli.
Yani belki çok soru geliyor, niye pizza? Niye pizza? Yani mesela siz olsanız Mardin'den buraya kadar belki kebap için gelmezdiniz ama pizza yeni bir şeydir Türkiye'de.
Evet.
Hele bu bizim stil bambaşkadır yani başka pizzalara da benzemiyoruz. Sen de yedin biliyorsun.
Evet.
Onun için bu işi yaptığımız için orada aynısını burada devam ettirdik. Yani tamamen odur.
Peki İzla ismi nereden geliyor? Yani neden İzla?
Yani İzla yöresi Turabdin'in içindedir. Turabdin biliyorsun Diyarbakır'dan Cizre'ye kadar Turabdin yöresi diyorlar bizim bu yöreye.
Evet.
Ama İzle yöresi Turabdin'in içindedir. Burada 6-7 tane Süryani köyü var. İzle yöresi diyorlar buraya. Bir de İzle Dağı var. Kürtçe'de Bagok Dağı.
Yani bu da Mardin'den Nineve'ye kadar gidiyor. Yani bizim Süryaniler, Asurlular burada zamanında milattan önce 1500 yıllarda kanal yaptılar. Kanal şarap suyunu kanal yoluyla Nineve'ye kadar gönderiyorlardı. Yani o zaman o teknik <laughs> yani şimdi daha o kanallar yok hemen hemen.
Evet. Doğrudur. Peki buradaki hizmetiniz, hani insanlara vermek istedikleriniz nedir? Yani o konuda ne düşünüyorsunuz? Buradan giden insanlar memnun ayrılıyor mu? Lezzetiyle yaptığınız pizzanın yani tadını alabiliyorlar mı?
Yorumlar alıyor musunuz?
Güzel yorumlar alıyor musunuz?
Yani belki YouTube'a, pardon, Google'a girseniz yorumları orada okuyabilirsiniz. Yani genelde %99 olumlu yorumlar alıyoruz. Biz de tabii ki seviniyoruz buna.
Hı hı.
Ama biz de yaptığımız şeyin kaliteli olduğuna inanıyoruz. Yani yemediğimiz şeyi kimseye yedirmeyiz. Yani vicdan var bizde. Onun için yemediğim şeyi kimseye yedirmem. Yani ben inanıyorum ki yaptığımız şey kalitedir. Onun için insanlar geliyorlar yani.
Bu da çok önemli. Herkesin kafasında yer ettiği bir durum. Fiyatlarda çok rahatsız oluyorlar. Yüksek fiyatlar diyorlar.
Hı.
Sizce öyle mi?
Yani siz de geldiniz şimdi gördünüz. Mesela başka bir yere gidiyorsun, ben biliyorum. Bir porsiyon yemek yiyorlar, bir kola 550'ye yakın oldu. Ama bizde en pahalı pizza 360'tır daha.
Yani
Yani fiyat yükselişi yapmadık biz.
geçen sene de aynı fiyatlardı.
Hemen hemen.
Neden peki? Yani sizi bu kurtarabiliyor mu?
Yani bütün yöre insanı bu tadı tatsın yani onun için. Yani sadece belli bir tabakaya muhatap mı diyorlar? Hitap etmeyelim. Yani mesela bir işçi de bir gün çocuklarını alıp gelebilsin diye. Yani 260'tan başlıyor, 330 galiba, 330 en pahalısı. Onun için yani yöre halkı zaten zavallı, mesela işçi olursa ben bunu 600-700 lira yapsam bir pizzayı hayatta yiyemez değil mi? Günah.
Yani
Yani öyledir. Onun için de fiyatla oynamadı geçen seneden beri.
çok iyi. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bundan sonraki amacınız veya ne yapmak istiyorsunuz?
Yani biz burada aslında geldiğimizde pizzanın yanında belki yüzme havuzu ya da otel de yapmak istiyorduk.
Evet.
Ama yani biz burada Midyat'tan ya da Nusaybin'den uzak olduğumuz için biraz işçi problemi yaşıyoruz.
Yani işçi sorunu olmasaydı aslında buraya bir otel de gider yani. Yazın 9 ay çalışırdı turistlerden. Hem yerli turist hem de mesela bizim insanların yurt dışında yaşamaları, bazılarının evleri falan kalmadı buralarda, köyleri falan gitti. Yani burada bir otel bulsalar burada konaklarlar yani. O da güzel, iyi olurdu. Yani biz amacımız sadece insanlara hizmet etmektir. Başka bir şey değildir. Ben bu işi Avrupa'da ya da Midyat'ta, Mardin'de yapsam milyoner olabilirdim. Ya kesinlikle.
Evet, doğru.
Ama köyümüzdür dedik. Yani öyle. Zamanımızı da geçiriyoruz. Öyle.
Şimdi çalışanlarınıza da baktık. Onlar da çok güzel, güler yüzlü, insanlara, gelen misafirlere güzel karşılama yapıyorlar. Yani onlar akraba mı? Çalışanlar genelde bu köyden mi yoksa?
Yok yok yok. Hiçbiri akraba değildir. Hepsi Midyat'tan, değişik köylerinden. Yani Süryani de değildirler, onu da söyleyeyim yani. Bizde ayrım yok o şeyde yani bu Kürttür Süryani ya da Müslüman Hristiyan bizde yoktur. İyi olan iyidir, kötü olan kötüdür yani. Mühim olan işini iyi yapması, kimsenin hakkının yenilmemesi. Yani mühim amaç odur yani bizde. Hepsi sigortalı, hepsi maaşları iyi, çocuklarına ekmek götürüyorlar. Güzel yani. Hem biz mutlu oluyoruz hem karşıdaki de mutlu oluyor.
Biz şimdi çok heyecanlıyız. Biz kendi elimizle şu an bir pizza yapmak istiyoruz.
Pizza yapmak istiyoruz.
Tamam.
<laughs>
Onun da ismini koyduk Özgür Bahar Spesiyal diye.
Sen mi yapacaksın, Bahar mı yapacak?
İkimiz birlikte yapacağız.
İkimiz yapacağız.
<laughs> Okey, tamam.
Eğer izniniz olursa röportajımızı da bitirelim.
<laughs> Ne demek? Tabii.
Direkt videomuza geçelim.
Geçelim.
Bu arada çok teşekkür ediyoruz samimiyetinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun kaldık.
İkinize de tabii ki.
İyi ki varsınız, iyi ki de sizi tanımışız.
Siz de. Teşekkür.
Bundan sonra da inşallah yolunuz daim olur. En güzel şekilde ilerlersiniz.
Teşekkürler.
Bunu umut ediyoruz. Hep beraber gidelim o zaman.
Çok teşekkür.
Hadi gidelim.
Öyle o sahneyi de al. Temizlik.
Şu an pizzamız burada. Ustamız açıyor. Biz onu tabii beceremiyoruz. Denedik ama olmadı.
Sonra da görmüştüm, video izledim.
Ha, biliyorum.
Aynen. Öyle.
Efendim?
Devam et öyle. Büyüterek.
Şöyle kenarlarını var.
Alıyoruz ha yani bunu
Bana biliyorum
Ben asla
böyle direkt çek.
bu bir tane oradan da alsın. Zaten ellerinin yalnız gözükecekti.
Tamam. Tamam.
Peki gelin.
Tamam.
Ha, oğlum.
Güzel oluyor değil mi?
Çok iyi.
Allah
Pizza yapıyoruz.
yaptıktan sonra direkt yiyeceğim. Direkt yiyoruz.
Tamam.
Tamam. O iki sipariş yapalım.
Kavurma yapıyor.
Ben Bahar Özgür Spesyal yapıyorum şu an.
Bunlar daha böyle akan öyle akan biberlerden. Böyle daha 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 güzel oluyor. Al öyle. Aa, tamam, bitti.
Çekiyorum değil mi?
Tamam.
Biz burada işe başlıyoruz.
Yok, iyi buldum.
Bence.
Ama bunlar daha hoş olacak.
Yaptığım spesiyal pizza.
Biraz
Birazdan yiyeceğiz arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Yalla gel bir tane daha. Ver onu bana.
Diana.
Aferin.
Tamam.
Şimdi direkt
Ben de istiyorum.
Çok da yiyemeyiz ha yani.
Pizzalarımız şu an pişmeye hazır. Bekliyoruz. Birazdan servis edilecek.
Evet, tamam. Tamam.
Pizzalar bu kadar.
Biraz daha hızlı. Acele.
Ne güzel.
Bu full acılı Bahar Özgür Spesyal.
Evet, yaptığımız pizzaları yiyoruz.
Muhteşem oldu. Ben yaptım. Özel Bahar Özgür Spesiyal.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz her şey için.
Güle güle, güle güle, bay bay. Güle güle.